Merhaba bayanlar baylar, ben Şakircan Delibaş. Nasılsınız inşallah? Umarım iyisinizdir. Şerefsiz gibi duruyor olabilirim. Sapık gibi de görünüyor olabilirim. Şu anda <laughs> görüntüm gerçekten hoş değil. Neyse arkadaşlar, bu bir açılış konuşması, açılış videosu olacak. İnşallah bu son olacak. Çok fazla denedim. Yeter artık, yeter artık. Oyunlar oynayacağız, sohbetler edeceğiz, vloglar çekeceğiz. Bu yola ilk defa giriyorum, YouTube yoluna. İlk defa bir açılış videosu çekiyorum. Umarım her şey gönlümce olur. Gönlümce olursa mükemmel olacağına, mükemmel olacağına eminim. O kadar söylüyorum. Evliyim. Henüz çocuğum yok. Yolda inşallah. Bekliyorum. Sorumluluklarım var ve bu sorumluluklar içerisinde sizlerle olabildiğince güzel vakit geçirmek istiyorum. Videolar çekmek, oyunlar oynamak, keyifli vakitler geçirmek ve bunları kayda alıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım bu girdiğim yolda desteklerinizi hiç esirgemezsiniz. Beni çok seversiniz. Sevmeniz çok önemli. Çünkü ben sizi çok seveceğim. Yorumlarınızı bekleyeceğim. Beğenilerinizi isteyeceğim veya talep edeceğim veya istemeden siz bana şukurlar şelale yapacaksınız, bilemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakmanızı istiyorum. YouTube'a girdiğinizde beni görürseniz böyle bir tıklamanızı istiyorum. Nasılsın demenizi çok istiyorum falan filan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.